Sayın Bakan, siz ODTÜ mezunusunuz.
Evet.
Ee, ODTÜ genelde sol görüşlü öğrencilerin ağırlıklı olduğu bir okuldur. Geçmişten bugüne kadar. Sizin ODTÜ'deki yıllarınızı ben çok merak ediyorum. Zor olmadı mı sol görüşlü olmayan bir öğrenci olarak ODTÜ'de okumak ve mezun olmak?
Yani e, tabii sol görüşlü öğrenciler vardı, farklı görüşlü öğrenciler vardı. Biz de muhafazakar görüşlü öğrenciler olarak kendi anlayışımıza göre, medeniyet değerlerimize göre ODTÜ'de e, eğitimimizi sürdürdük. Zaman zaman kavga ettiğimiz durumlar oldu. Ama e, bir kere her genç kimliği neyse ona göre e, iddiasını ortaya koyabilmeli. Dolayısıyla biz de ODTÜ'de kendi iddiamızı, kendi kimliğimizi ortaya koyarak okuduk. Hamdolsun okulda bitirdik.
Yıllardır Türkiye'nin en iyi okullarından bir tanesi, hala da öyle. Ee, gidip geliyor musunuz okulunuza?
E, iki gün önce ODTÜ'deydim.
Sizi görünce ne diyorlar yani?
E,
Bir ODTÜ'lünün teknoloji bakanı olması havalı bir şey sonuçta.
e, tabii ki e, okulun e, yaptığı farklı çalışmalar var. E, Türkiye'nin en önemli teknokentlerinden bir tanesi e, ODTÜ'de.
Evet.
E, biz de e, en son ODTÜ'de bir e, kuluçka merkezi açtık. Yani girişimcilerin gelip hem oyun geliştirme ile ilgili faaliyetler yapabileceği, oradaki desteklerden faydalanabileceği ama aynı zamanda eğitim teknolojilerine yönelik Türkiye'nin de ilk e, teknoloji merkezini yine ODTÜ içerisinde, onu da KOSGEB'in desteğiyle açtık. İki tane açılış gerçekleştirdik. Tabii e, Türkiye'de e, özellikle e, üniversitelerimizin e, Türkiye'nin katma değerli kalkınmasında önemli bir etkisi e, olması gerekiyor. Bunu başarabilen okullarımız var. Buna yaklaşan e, okullarımız var. Biz e, TÜBİTAK'la her sene e, inovasyon, e, inovatif ve girişimci üniversiteler endeksini hazır e, ilan ediyoruz. E, bu seneki endeksi de ilan ettik. E, birinci Orta Doğu Teknik Üniversitesi çıktı. Tabii benim oradan mezun olmamla bir alakası yok. E, objektif kriterlere göre üniversiteleri e, değerlendiriyoruz. E, bu manada ODTÜ e, halen e, en inovatif, en girişimci üniversitelerden, Teknokentiyle de e, önemli işlere imza atan bir üniversite.
Profesörler ve araştırma görevlileri adına size bir iki mesaj gelmiş. Özellikle evet. Profesör ve araştırma görevlilerinin e, asgari ücrete kıyasla maaşlarında ciddi anlamda bir erime varmış. E, diyor ki Sayın Bakan bu kadar teknolojiden, bilimden bahsediyor ama diğer taraftan da profesörlerin ve özellikle araştırma görevlilerinin asgari ücret karşısında maaşlarının erimesine ne diyor? Onun bir itirazı olmuyor mu Bakanlar Kurulu'nda buna diyor?
E, tabii e, yani biliyorsunuz biz son dönemde sadece asgari ücrete değil, memur maaşlarına da ciddi e, zamlar yaptık. E, tabii ki e, Burada şunun altını çizmemiz lazım. Yani memur dediğinizde üç milyona yakın insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bir birimlik artışın oluşturacağı etkiyi düşünmemiz lazım. Biz tabii ki bütün çalışanların alım gücünü yükseltmek için gayret gösteriyoruz. Bu manada enflasyonla da mücadele etmeye çalışıyoruz. Maaş artışlarını da getirmeye çalışıyoruz. Tabii öğretim görevlileri bizim baş tacımız. Onlarla ilgili de e, nasıl diğer memur e, maaşlarına bir e, artış yaptıysak onlara da artış yaptık. Tabii Haziran ayından sonra enflasyon farklarını da dikkate alarak eğer burada güncellenebilecek bir husus varsa zaten Sayın Cumhurbaşkanımız kabine ile beraber bunun değerlendirmelerini yapar. Bununla ilgili adımlar atılır.